Evet sevgili seyirciler, Menteşe merkezde Menteşe Belediye Başkanlığı tarafından geçtiğimiz günlerde açılan bir balık restoranttayız. Evet, bir balık, yanlış duymadınız, geçtiğimiz günlerde gerçekten güzel bir açılışla Muğlalıların, Menteşelilerin özellikle sağlıklı beslenmesi, ucuza ve uygun fiyata güzel balık yiyebilmeleri için açılan restoranta biz de haber müdürü arkadaşım Emre Turan'la birlikte bir gelelim. Hem bir balık yiyelim, hem insanlar ne düşünüyor, neler var, neler yok birlikte görelim istedik. Evet, balık gerçekten insan sağlığı için, insan beslenmesi için son derece önemli. Yeterince balık yiyemediğimizde maalesef ekonomik durum nedeniyle son günlerde çokça sıkça konuşulan bir konu. Bu restoran artık Menteşelilerin rahatlıkla balık yemesi için bakalım gerçekten uygun mu? Arkadaşım Emre Turan'la birlikte şimdi nefis bir balık ziyafeti için bir balığa gidiyoruz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi çok güzel olmuş, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Gonca Başkanımız sağ olsun.
Bir sağ olsun değil mi? Yani bir menümüz var.
Evet.
Şöyle bir baktığımız zaman
Fiyatlarımız iyi. 80 lira ekmek arası.
80 liraya sevgili seyirciler, 80 liraya ekmek arası mezgit ve kefal, mezgit ya da kefal yeme şansımız var.
Evet.
Onun dışında içeceklerimiz de var. Kaç gün oldu açılalı?
Bir hafta civarında oldu. Talebimiz yüksek.
Onu soracaktım. Vatandaşların çok talebi var.
Müşteriler çok memnun.
Şimdi biz az önce baktık, çok kalabalık. Öğle arası falan özellikle herhalde.
Evet. Evet. Gelen balıklarımız da günlük taze geldiği için müşterilerimizin talebi şu an yoğun.
Yok. Peki neyi öneriyorsunuz? Mezgit mi daha iyi, kefal mi daha iyi?
İkisi de birbirinden lezzetli şu an. Izgara seven kefal veriyoruz. Yağda sevene mezgit veriyoruz.
Mezgit veriyoruz. Biz ne yiyoruz Emre? Mezgit yiyelim. Evet. Peki biz o zaman iki tane mezgit istiyoruz.
Tabii ki efendim hemen.
Yanında da içeceklerimiz var. Ne istersek içebiliyoruz.
Tabii ki efendim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten sade bir menümüz var ve bu menüde mezgit ya da kefali seçebiliyorsunuz. Evet, şu anda hazırlık aşamasındayız. Mezgitler ekmekle buluşuyor. Yeşillik konuluyor. Bu ara Gonca Başkan'ın bir de sözü var dediniz. Neydi o acaba?
Bize vermiş olduğu bir talimat var. Gelen müşteri eğer yanında ücret olmaz, parası olmaz, ücretsiz vereceksiniz. Gonca Başkan'ın selam var diyeceksiniz diye talimat verdi.
Evet, yani yoldan geçen bir çocuğun cebinde parası yok, canı çeker diye.
Kesinlikle.
Buradan Gonca Başkan'ı da ayrıca kutlamak gerekiyor. Gerçekten son derece önemli. Evet, balıklarımız hazır. Biz bir tadına da bakalım. Vallahi harika. Bol bol dolu dolu bir balık ekmek yiyeceğiz. Bakalım lezzeti nasıl? Onu da size izin verirseniz şöyle söyleyeceğim hemen.
Mükemmel. Hadi afiyet olsun. Gün içinde de sevgili seyirciler oldukça dolup taşıyor. İnsanlar balık yemek için buraya adeta akın ediyorlar diyebiliriz. Yanımızda da afiyet olsun. Nasıl buldunuz balığı?
Çok güzel, çok taze.
Hem ucuz hem taze.
Hem ucuz hem taze hem sıcak. Sıcacık. Ekmeği de güzeldi. Çok güzeldi.
Gayet lezzetli.
Zevk aldım.
Siz nasıl buldunuz?
Valla biz Bodrum'dan geliyoruz.
Öyle mi?
Tabii ki ya, gayet güzel, hoşumuza gitti. Gayet nezih bir yer.
Bodrum'da da halk restoranlar var ama burası değişik.
Çok da güzel. Var, var.
Balık restoranı.
Tabii burası balık üzeri olduğu için biz çok beğendik.
Evet.
Balıklar çok leziz ve çok lezzetli.
Fiyatlar da uygun.
Fiyatlar tabii gayet uygun. Mükemmel yani. Özellikle emekliyiz de.
Evet, emekliler için, gençler için.
Tabii tabii. Aynen. Aynen.
Afiyet olsun peki. Çok teşekkür ederiz.
Çok memnun olduk. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Herkesin eline sağlık.
Efendim yemeğin sonunda bir de sürpriz ASKF Başkanımız Sayın Mehmet Tok da balık yiyor. Nasıl buldunuz lezzetini başkanım?
Vallahi yeni başladık, çok güzel.
İyi, lezzetli. Hem fiyatı uygun.
Fiyatı da uygun. Yani biz bir denemek için geldik. Nedir, ne yapıyorlar diye. Çok güzel, beğendik yani.
Lezzetini mezgit mi yiyorsunuz? Kefal mi tercih ettiniz? Mezgit tercih ettiniz.
Çok güzel, beğendik yani.
Tavsiye edersiniz o zaman başkanım değil mi? Sporcular için de aynı zamanda.
Size de ısmarlayabiliriz yani.
Biz de az önce yedik. Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun başkanım. Evet sevgili seyirciler, iki balık ekmek, kola ve su toplam 230 lira tuttu ve gerçekten vatandaşın da gönül rahatlığıyla indirimli güzel bir balık yiyebileceği bir yer olmuş. Şimdi ödememizi yapıyoruz.